Merhaba arkadaşlar, ben Recep Tayyip Yığcı. Erciyes Üniversitesi Uzay Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar arkadaşlar, ben İkranur Özer, Erciyes Üniversitesi Uzay Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi olmuş bulunmaktayım.
Merhaba, ben Cem Adil Öncü, Erciyes Üniversitesi Havacılık Uzay Bilimleri Fakültesi Uzay Mühendisliği Bölümü ikinci sınıf öğrencisiyim.
Herkese merhaba, ben Beyza Lüzumlar. Erciyes Üniversitesi Uzay Mühendisliği bölümünde son sınıf öğrencisiyim.
Merhaba arkadaşlar, ben Erciyes Üniversitesi Uzay Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Muratcan Bolat.
Yeni kurulan bir bölümümüz. Yavaş yavaş temelleri oturtulmaya çalışan bir bölümümüz. Yani uzay mühendisliği benim kendim hayallerini kurduğum bir bölüm olduğu için tabii ki de zor ama bana keyif veren bir zorluğu var. Dersler olsun, öğretmenler olsun, belli konularda derslerle uyuşamayabiliyorsunuz. Yani bir zaman sonra artık bu gitmiyor ya dediğiniz dersler oluyor. Ama bu öğrenciliğin zannedersem kaderinde olan bir durum. Tüm dersleri sevemiyoruz. Tüm dersleri benimseyemiyoruz. Bazı öğretmenler oluyor, harika bir hoca. Bazıları oluyor, ya keşke biraz daha iyi olsaydı diyorsunuz. Bu da yine öğrenciliğin kaderinde olan bir durum. Yani bunları göz ardı edersek bölüm genel olarak kolay diyemeyeceğim. Zora yakın bir bölüm. Tabii bu sizin çalışma sıklığınıza, azminize de bağlı olarak değişebilir. Ama dediğim gibi kolay değil. Çünkü birçok farklı mühendisliğin ortaya karışık yeni bir mühendislik dalı üretilmiş gibi bir şey. E, yazılımı var, elektriği var, mekaniği var. Yani var baba var yani hepsinden var gibi. Ama dediğim gibi hayallerinizi süsleyen bir bölümse tüm bu zorlukların üstesinden kolaylıkla gelebiliyorsunuz. Elinde sonunda her şey sizde bitiyor. Liseden daha çok çalışmanız lazım. Yani bu zamana kadar nerede çok çalıştım dediyseniz ondan daha çok çalışmanız gerekiyor. Daha çok çaba sarf etmeniz gerekiyor. Bunu unutmadan bu bölümü yazmayı deneyin. Böyle.
Öncelikle bu bölümü okumak zor mu? Kolay diyemeyeceğim arkadaşlar öncelikle, çünkü sonuçta havacılık mühendisliği okuyorsunuz. Yani hiçbir arkadaşımın çıkıp kolay diyeceğini de zannetmiyorum. Ki çoğu kişiden duymuşsunuzdur, hani üniversitede ders çalıştığım kadar ben Y K S'ye çalışmadım. Gerçekten de öyle oluyor. Ama böyle de gözünüzü korkutmak istemiyorum. Hani Y K S'deki zorlukla buradaki zorluk bence aynı değil. Çünkü burada ilginizi çeken farklı dersler, ilk defa gördüğünüz farklı konular var. Hani merak edip bakıyorsunuz, baktıkça zaten çalışıyorsunuz. Yani akıyor diyeyim çalışırken. O yüzden bence çok da zor değil. Halledersiniz. Hallediliyor bir şekilde. Diğer bir hususa gelecek olursak biz Erciyes Üniversitesi'nde uzay mühendisliği olarak geçiyoruz. Ama şöyle söyleyeyim. Havacılık ve uzay mühendisliği, uçak mühendisliği, uzay mühendisliği. Yani bunlar hepsi aynı başlık altında olan bölümler. Hepimiz aynı yerlerde çalışabiliyoruz. İş arkadaşı oluyoruz. Hani havacılık okumak istiyorsanız bence uzay, uçak çok buna takılmamanızı tavsiye ederim. Ayrıca bizim okulda şöyle de bir imkan var. Hani uzay mühendisliğine geldin ama illa uçakta okumak istiyorsun. Eğer uzay mühendisliğinde ilk sene belli bir ortalama yaparsan ilerleyen dönemlerde uçak mühendisliğinden çap yapma şansın var. Yani aynı anda hem uçak mühendisliği hem uzay mühendisliği okuyorsun ve çift diplomayla mezun olma fırsatın var. Hani illa okumak istiyorum diyorsan bu fırsattan yararlanabilirsin.
Uzay mühendisliği, makine ve uçak mühendisliği bölümlerinden türemiş, atmosfer altı ve atmosfer üstü hava uzay araçlarının geliştirilmesiyle ilgilenen bir mühendislik dalıdır. Ders içeriği olarak temel mühendislik derslerine ek olarak bir hava aracının tasarımından üretimine, üretiminden işlevsel olarak kullanımını devam ettirebilecek, aerodinamik, roket itki sistemleri, hava uzay yapıları gibi oldukça zor ders barındırır. Lisans programına devam ederken öğretmenlerin vereceği derslerle uyumlu ödevler ve ders esnasında yapılan quizlerle öğrenim kabiliyetlerimiz daha da artıyor. Ek olarak TÜBİTAK projelerini, Teknofest yarışma ve projelere katılabilirsiniz.
Bence uzay mühendisliği eğer ilgiliyseniz farkında olmadan bir anda dördüncü sınıf olduğunuzu fark edeceğiniz bir bölüm. Eğer severek, isteyerek yazıyorsanız. Zorluğu var mı? Elbette var ve bence zorluğu şuradan geliyor. Bence uzay mühendisliği, farklı mühendislik disiplinlerine dair bilginizin olması gereken, hatta bunlarla ilgili ders aldığımız bir bölüm. E, bu yüzden hani bazı alanlara ilginiz olmayabiliyor, zorlanabiliyorsunuz. E, buradan geliyor bence zorluğu. Onun dışında eğer e, ilginiz varsa, istiyorsanız, bu bölümü bitirdiğiniz zaman olacağınız kişiye dair heyecanlıysanız bir anda bitiyor bence bölüm.
Uzay mühendisliği ile ilgili anlatımı genelde şunun üzerine kuruyorum. İngilizce'de bir tabir, bir deyim var. It's not rocket science dedikleri. Yani bu roket bilimi değil, o kadar da zor olamaz anlamları çıkarabileceğiniz. Ama siz bu bölümü seçerek bir roket bilimcisi, bir uzay mühendisi oluyorsunuz. Yani demem o ki kolay bir bölüme gelmiyorsunuz. Hani zorluk sürece kişiden kişiye ya da durumlara bağlı olarak değişebilecek bir faktör ama kolay bir bölüme gelmiyorsunuz. Bunu bilmeniz lazım. Hani kolay bir bölüm istiyorsanız onlarca bölüm sayabilirim size ama uzay mühendisi onlardan birisi değil.
Erciyes Üniversitesi aslında okuması keyifli bir üniversite mi? Evet, yer yer çok keyifli. Bazen sıkıldığınız da olabiliyor tabii. Bu tamamen sizin sosyal yaşantınıza, sosyal çevrenize bağlı olarak değişen bir durum. Aynı şekilde Kayseri'de yaşamak da öyle. Erciyes Üniversitesi'nin kampüsü kocaman bir kampüsümüz var. Her fakültenin arasında bir kafemiz var. Bir sürü ormanlık alanımız var. Arkadaşlarınızla vakit geçirebileceğiniz, dolaşabileceğiniz, bir ağacın altına çömüp bol bol sohbet edebileceğiniz fazlasıyla alan var. Genel olarak üniversite, üniversite kampüsü, şehir güzel, kötü diyemem. Ama soğuğa alışkın değilsiniz, sizi kötü etkileyebilir. Ege taraflarından, Akdeniz taraflarından geliyorsunuz, hafif zorlanabilirsiniz. Soğuğa alışkın olun, buna hazırlıklı olun. Onun haricinde gayet güzel bir yer. Tabii Erciyes Üniversitesi'nin ufak tefek zorlukları da var. Ya bu zorluklar da bence her üniversitede olan şeylerdir yani.
Kayseri'de üniversite okumak nasıl diye soracak olursanız, açıkçası İzmir, Antalya gibi çok sosyal aktiviteli bir şehirden geliyorsanız bir tık üzülebilirsiniz. Çünkü Kayseri şehir olarak çok sosyal bir şehir değil ama öğrenci dostu diyebiliriz. Ya bence önemli olan üniversitenin sosyalliği. Bizim üniversitemizin sosyalliği bence Kayseri'nin asosyalliğini dengeliyor. Mesela bizim okulda bu Teknofest yarışmalarına katılan takımlar dışında çok fazla kulüp var. Hani her alana, her ilgiye karşılayacak şekilde. Biz genel olarak havacılık alanında aktifiz, havacılık kulüplerinde aktifiz.
Mesela bizim olduğumuz kulüpler ne yapıyor? C yüz otuz pilotlarını getiriyor, Hürkuş pilotunu getiriyor, Türk Hava Yolları'ndan pilot getiriyor, kıdemli işte uçak mühendisi, uzay mühendisi geliyor. Türkiye'nin ilk uzay mühendisini getirtiyor. Ve siz bu insanlarla karşılıklı çay kahve içerek hani arkadaşmış gibi böyle konuşabiliyorsunuz. Kafanızdaki soruları sorabiliyorsunuz. Yani hem eğleniyorsunuz hem de iş hayatınızla ilgili, geleceğinizle ilgili bazı şeyler şekilleniyor, bazı planlar yapıyorsunuz. Ya bence bu açıdan bayağı iyi. Ya aynı zamanda şehir dışlarına geziler de düzenleniyor. Biz mesela havacılık müzelerini gezmeye gitmiştik şehir dışına. Ya bence bu Bu yani havacılık tutkunu biri olaraktan benim için tüm sosyalliği okul karşılıyor.
Erciyes Üniversitesi'nde okumak bence güzel çünkü Erciyes Üniversitesi köklü bir üniversite. E, olanakları fazla bu açıdan. Uzay mühendisliği okumak, ben ilk mezunlarından olacağım bu bölümün. Ve bizimle beraber kurulduğu için bazı şeyler yeni yeni oturuyor. Bizim revizyonlarımızla çok daha iyi hale geldiğini düşünüyorum bazı şeylerin bölüm özelinde. O yüzden şu an tercih edecekler daha çok daha iyi kurulmuş, çok daha iyi planlanmış bir ders programına geliyorlar. Bu açıdan güzel. Kayseri'de olmak çoğu zaman yapacak bir şey bulunamayabiliyor. Hani eğlence açısından çok daha kısıtlı bir yer aslında. Diğer şehirlere nazaran, daha hareketli şehirlere nazaran. Ama böyle <laughs> hani sıkıcı bir şehirde beklemeyin. Kesinlikle düzenli ve hoş bir şehir Kayseri. Kayseri'de olmak güzel. Ama bazen aktivite de bulmakta zorlanıyoruz.
Kayseri, doğru kelime küçük mü bilmiyorum ama küçük şehirlerden geldiğinizde size beklentinizi karşılayacak ve adaptasyon problemini çok yaşamayacağınız bir şehir olacak. Ama e, nüfus olarak da çok daha yoğun bölgelerden İstanbul, Ankara, İzmir, Antalya ve benzeri illerden geliyorsanız da sizi bazı yerlerde daraltacak, bunaltacak hareketleri oluyor Kayseri'nin. Bu şu anlama gelmesin, hani Kayseri'de hiçbir sosyal aktivite yok, tamamıyla düz bir şehir, küçük bir şehirden çok da bir farkı yok olarak düşünmeyin kesinlikle. Kayseri size biraz önce saydığım büyük şehirlerdeki yoğun sosyalliği veremeyebilir. Bu konuda eksik kaldığının herkes farkında. Ben merkezi bir yer olmasını burada bir avantaja çevirebileceğinizi düşünüyorum. Çünkü hani İstanbul'da belki bir etkinlik için bir semtten bir semte gitmeniz bir buçuk iki saat sürüyor olabilir. Ama Kayseri'de üniversitedeyseniz eğer buradan Nevşehir'e, festival alanlarına gitmek hemen hemen aynı süreye denk geliyor. Yani bunu da kendiniz için bir avantaja çevirebilirsiniz.
Ben vakıf yurdunda kalıyorum. Okula gidip gelişim çoğunlukla otobüsle oluyor. Bazen tramvayla da olabiliyor. Yani tramvayla gidişim yirmi dakika, otobüsle gidişim de on beş yirmi dakika sürüyor. Direkt kampüsün içinden tramvay geçiyor. Zaten kampüsün yakınlarından bir sürü otobüs hattı geçiyor. O yüzden üniversiteye ulaşım olsun aşırı basit. Kayseri'nin kendi içindeki ulaşımı da bence çok basit.
Yani istediğiniz her yere garanti bir otobüs gidiyordur. İşinizi görebilecek her yere bir otobüs, bir tramvay gidiyordur.
Ben K Y K yurdunda kalıyorum açıkçası. Benim yurdumun konumu çok güzel. Direkt böyle baktığımda kampüsü görebiliyorum, kampüs girişini. Ama çoğu erkek kız K Y K yurtları, yani şu kampüs gibi düşünün, kampüsün etrafına yurtları yapmışlar. Yani gerçekten aşırı yakın bence. Yürüme mesafesiyle gidebilirsiniz. Çoğu yurdun önünden tramvay geçiyor. Tramvayla gidebilirsiniz. Tramvay direkt kampüsün içinde bırakıyor. Ring var. Ring kullanabilirsiniz. yirmi dakikada bir dolaşıyor. O şekilde ulaşım aşırı rahat. Bu konuda sıkıntı çekeceğinizi sanmıyorum.
Ben Kayseri'nin ulaşımını çok beğeniyorum. Geçtiğimiz yıllara nazaran birazcık bazı şeyler eksi puan aldı ama ben Kayseri'nin ulaşımını çok beğeniyorum. Ki benim yol hafızam çok kötüdür arkadaşlar. Hani üniversitenin içinde bile ilk geldiğim günlerde ben Kayserili ve <laughs> aile evinde yaşıyor olmama rağmen üniversitenin içinde birkaç kere kaybolmuş biriyim. Hani öyle tahayyül edin beni. Kayseri'de nerede kaybolduğunuz fark etmeksizin üç vasıtayla kendinizi Cumhuriyet Meydanı'ndaki o Atatürk heykelinin altında bulabilirsiniz. Ya ve bir yerden bir yere ulaşma süreniz en fazla, hani ben kendim Kayseri'nin bir ucunda yaşayan birisi olarak bir başka ucuna gitmek istedim. En fazla bir buçuk saatim yolda geçiyor. Dediğim gibi ulaşımını çok beğeniyorum. Bunun haricinde yurt, barınma gibi problemleri dediğim gibi aile evinde yaşadığım için tatmadım, bilmiyorum. Ama bence aile evinden uzaklaşmanız gerekir. Ben aile evinde yaşamayı inanılmaz büyük bir avantaja çevirdim. O farklı bir muhabbet ama o hayatın ilk ciddi adımlarını üniversitede atmanız bence gerekiyor. Hani o makarna yemekten artık ciğerinizin solacağı bir dönemde belki olmanız gerekiyor. Üniversite sizi o alıştığınız çocukluktan yetişkinliğe götüren dönemde çok kritik bir faktöre sahip. O yüzden gerek bizim üniversitemiz gerek diğer üniversitelerde seçerken bunu göz önünde bulundurmanız gerekiyor.
Derste aldığımız teorik bilgileri, Teknofest yarışmaları olsun, TÜBİTAK'ta proje yazmaları olsun, Liftat projeleri olsun. Yani tamamen sizin kendi geliştirmenize bağlı olaraktan pekiştirebileceğiniz şeyler. Teoriyi alırsınız, pratiğe dökmek size kalmıştır. Yani bunları da dediğim gibi yarışmalar aracılığıyla veyahut projeler aracılığıyla yapabilirsiniz. Sadece dersi alıp kenara geçmek size sadece sınavları geçirtir. Başka herhangi bir konuda başarı elde edemezsiniz. O yüzden ötürü elinde sonunda iş sizde bitiyor. Sizin çalışma azminizde bitiyor. Çalışmaya hevesliyseniz, başarmak istiyorsanız her şey olur yani. Edindiğiniz tüm teorik bilgileri pratiğe de dökersiniz. İmanda bir mühendis olduğunuzu hissederek yaşarsınız, okursunuz.
Ee, okulda Teknofest yarışmalarına katılan çok fazla takım var. İHA, SİHA, roket, elektromobil, hidromobil, yani bu kategorilerde katılan çok fazla takım var. Dönem başında bunlara başvuru yapıp katılabilirsiniz. Ben ilk sene elektromobil ve hidromobil araç yarışlarına katılan bir takımdaydım. Elektrik alanında çalıştım. Ve Kocaeli Körfez'e yarışmalara gittik. Muazzam bir deneyim ya. Bir şeyleri pratikte öğrenmek, bir şeyleri kendin yapmak.
Yani o his bence mükemmel. O yüzden ilk senelerinizde katılmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. İlk senelerde tavsiye ediyorum. Çünkü üçüncü, dördüncü sınıflarda dersler ağırlaşıyor arkadaşlar ve aynı anda ikisini idare etmek zor. Şahsen ben yani çok beceremedim. Ayrılmak zorunda kaldım takımda. Ama işte ilk senelerde katılabilirsiniz. Aynı zamanda bu aralar TÜBİTAK projeleri var. Bu TÜBİTAK projelerinde hocalarımız tam destek. Yani kafanızda bir danışman hoca seçip gidip onunla konuşabilirsiniz. Müsaitlik durumu varsa eğer hani konuyu bile beraber seçip o proje üzerinde çalışabiliyorsunuz. O şekilde.
Bölüm özelinde kendinizi nasıl geliştirebilirsiniz? Bu sorunun tabii ki de ilk cevabı kesinlikle İngilizce. İngilizcenizin akademik seviyede çok iyi seviyede olması gerekiyor. Şirketler artık bunu bir artı olarak kabul etmek yerine artık her başvuranda olmasını istiyor. Bu Teknofest projelerine çok iyi ekiplerle, çok iyi projelerle katılım sağlayarak iyi bir, iyi, iyi birer başarı elde ederseniz, bunları da C V'nize eklerseniz eğer bu sizi çok çok ileri atacaktır. Çünkü orada alacağınız bilgi birikim çok ileride olacaktır. Teknofest'te yine farklı farklı alanlar var. Geldiğiniz zaman onları daha güzel bir şekilde görürsünüz. Okulda aldığınız teknik diller ve yazılım dillerini çok iyi seviyede bilmeniz gerekiyor. Örnek vermem lazımsa Python, Java, SolidWorks, CATIA gibi yazılım ve teknik resim dillerinde çok iyi olmanız gerekiyor. Ve en son olarak tabii ki de yüksek ortalama. <laughs> Yüksek ortalama ne yazık ki herkesin istediği bir şey. Evet, çok zor ama ne yazık ki herkeste olması gerekiyor. dört üzerinden az üç buçuk ortalamanız olması gerekiyor.
Bölümle ilgili kendinizi geliştirebileceğiniz dersler dışında programlar var. Teknofest, TÜBİTAK yirmi iki sıfır dokuz A ve B gibi. Bu programlar TÜBİTAK araştırma geliştirme ve bunun üzerine bir proje yazma konusunda kendinizi geliştirmenize katkı sağlıyor. Kendi konu başlığınızı seçip TÜBİTAK'a başvuruyorsunuz ve kabul aldığınız zaman belli bir bütçeyle sizin araştırma yapmanıza, bir deney yapmanıza yardımcı oluyor. Ve böylelikle araştırmacı yönünüzü, ilginiz varsa geliştirebiliyorsunuz. Teknofest havacılık alanında, mühendislik alanında derslerden çok daha fazla geliştiren bir konu bence. Çünkü pratikte neyin nasıl olduğunu, defterde yazan gibi olmadığını bazı şeylerin görüyorsunuz ve çok daha pratik kazanıyorsunuz. Uygulamalar hakkında, mekanik anlamda çok fazla katkısı olduğunu düşünüyorum bu ikisinin. E, ayrıca bölümümüzde şu anda iki bölümde çift anadal programı açıldı. Ben şu anda uçak mühendisliğiyle çap yapıyorum. Bu sene de sanırım makine mühendisliğiyle açıldı. Böyle fırsatlar da var bölümde.
Üniversitede kendinizi geliştirmenin onlarca farklı yolu var. Ee, ulusal ya da uluslararası yarışmalara katılabilirsiniz. Projeler yazabilirsiniz. TÜBİTAK, B A P, LiftUp ya da bilimum farklı yarışmaya katılabilirsiniz. Ee, benim için en önemlisi, en önemli olanı kulüplere katılmanız. Hani mühendislik öğrencisisiniz. Öncelikle şunu söylemem lazım. Hani bu benim ne işime yarayacak gibi bir cümleyi asla kurmamanız lazım. Çünkü ne öğrenirseniz sizin işinize yarayacak. Emin olun. Hani e, Ben bir kulüple işe başladım. Bu kulübü kurduğumuzda hani sadece mühendislik teknik işlerle bu işi yapmadık. Bizim sosyalde kendimizi çok geliştirmemiz gereken yollar oldu. Yani sürecin bize çok öğretti ve bizim daha önceden kendimizi geliştirdiğimiz alanları burada kullanmamız bizim için çok büyük bir artı oldu. Ben genelde taş kafalı mühendis tabirini kullanıyordum ama kütük mühendisi daha çok hoşuma gitti geçenlerde duydum. Hani kütük mühendisler olmayın arkadaşlar. Kendinizi gerek teknik gerekse sosyal açıdan çok geliştirmeniz lazım. Hani Leonardo da Vinci örneğini veriyorum. Ya adamı düşünsenize, sadece şey değildi, mühendis değildi. Aynı zamanda bir ressamdı, aynı zamanda bir ıvır zıvır işte. Şu an Wikipedia'ya girin, elli tane mesleğini böyle alt alta yazar. Fizikçiydi, biyoloji, biyologtu, oydu, buydu. Bizim de bu dönemde artık bunu olmamız gerekiyor. Bununla da alakalı hani kulüpler dediğimde sadece şey anlaşılmasın lütfen. Mühendisler, mühendislik kulüpleri, işte edebiyatçılar, edebiyat kulübü, ressamlar, ressam kulübü. Hayır, böyle demiyorum. Tamamıyla bence çaprazlamanız lazım bu işleri. Kendimden örnek vereyim. Ee, aynı zamanda bu işte projeleri yaptığımız öğrenci kulübü ve takımlar haricinde bir yandan da ben bir e, tiyatro ekibindeyim ve bunun gerek ruhuma gerek çalışma hayatıma olumlu faydalarını saymakla bitiremem. Hani orada edindiğiniz arkadaşlıklarınız uzun yıllar devam ediyor. Beraber iş kurduk, kuran arkadaşlar oluyor. Beraber iş kuracak arkadaşlar oluyor. Çayınızı çorbanızı birbirinize verdiğiniz arkadaşlarınız oluyor.
Staj konusunda Vizyoner Genç üzerinden zaten birçoğu şirket yaz stajları olsun, uzun dönem stajları olsun başvuru açıyor. Biz oralardan başvurularda bulunuyoruz. Yani staj konusunda özellikle C V'niz ve ders başarınız fazlasıyla önemli. Bunların haricinde başvurduktan sonra online olarak sizi sınavlara, mülakatlara tabi tutuyorlar. Bunlardaki başarılarınız da önemli. Tüm bunların hepsi pozitifse staja kabul alıyorsunuz. Bazen alamıyorsunuz da. Bu bilmiyorum artık şans mı denir, ne denir bilmiyorum ama bazen tüm her şeyiniz okeyken alamadığınız da olabiliyor. O tamamen nasibe bağlı bir durum yani. Yapacak bir şey yok. Ama sizin elinizden geldiğince galonunuzu yüksek tutmanız gerekiyor. C V'nizi dolu dolu göstermeniz gerekiyor ki şansınız artsın. Okul bittikten sonra iş imkanları. Şu an gittikçe öne açılan bir konumdayız. Uzaya ilgi artıyor. Uzaya karşı çalışmalar artıyor. Çalışacağımız yerler artıyor. Özellikle özel şirketlerde fazlasıyla yeni bölümler açılıyor uzaya dair. O yüzden iş imkanı konusunda bir sıkıntı yaşayacağımızı düşünmüyorum. Dediğim gibi sadece üniversitede kendimizi nasıl yetiştirdiğimize bağlı olarak değişir bu. Sen kendini güzel yetiştirdiysen, kendini ispatladıysan, üniversitede derslerinle olsun, başarılarınla olsun, bunlarla ispatladıysan kendini her şekilde iş imkanı bulabilirsin yani. O yüzden fazla bir endişeye mahal yok.
Bu bölümü okuyan çoğu arkadaşım zaten savunma sanayisi istiyor işte. Aselsan, Roketsan, Havelsan, T A İ. Zaten son yıllarda Türkiye'de bu alana olan ilgi alaka da arttığı için bu şirketlerde belli dönemlerde başvurular açıyor. Staj olsun, uzun dönem staj olsun. Özellikle uzun dönem stajları çok iyi. <laughs> Eğer onlardan kabul alırsanız nasıl oluyor? altı ay o şirkette çalışıyorsunuz. Haftanın belirli günleri git gel yapıyorsunuz. Yani aktif olarak projelerde falan görev alıyorsunuz. Yani bildiğiniz mühendis iş hayatı başlamış oluyor. O muazzam bir şey. Sizden okul yirmi günlük Staj, zorunlu staj istiyor sadece. Onun dışında ekstra bir şey yok. Ama işte uzun dönem stajyerlik yaparsanız eğer daha sonrasında yüzde doksan iş teklifi geliyor. Kadroya geçerek hayatınız başlamış oluyor.
Velhasıl kelam arkadaşlar, seçimlerinizin sizin için hayırlı olmasını diliyorum. Umarım çok sevdiğiniz bir bölümde çok sevdiğiniz yıllar yaşarsınız. Özlemle anacağınız yıllar yaşarsınız yıllar boyunca. Buraya gelirseniz de ailelerinizin, eğer ben öğrenci olursam şu an bana yoksa ilerleyen yıllarda belki farklı bir kademede, farklı bir şekilde bize emanetisiniz. Ve bizde emanete hıyanet olmaz. Gözünüz arkada kalmasın. Her şey sizin için en hayırlısına varsın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere.
Tercih döneminde Erciyes Üniversitesi Uzay Mühendisliği'ni merak ettiğiniz genel kapsamlı sorulara cevap vermeye çalıştık. Umarım işinize yarar verdiğimiz cevaplar. Umarım aklınızdaki belli başlı soruları kaldırır. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.